Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün iki Kasım. Bu arıya en son baktığımdan sonra beş gün geçti. Bu arıya ben kova ile besleme yapmıştım. İlk yaptığımda küçük delikler vardı. Baş aşağı çevirmiştim. O deliklerden azar azar fakat sürekli halde besleniyordu. Hani yavru atımına fayda etsin diye. Hem tımarlama davranışını hem de dışarıdan polen davranışını teşvik etsin diye. Daha sonra tabi ondan az azaldı. İki kova vermiştim. Onlardan birer santim ancak bir ikişer santim falan ancak eksiltti. Daha sonra beş gün önce geldim. Kovayı çevirdim. Yukarıya baktı ağız kısmı. Kapağını aldım ve içine otlar koydum. Bir tane bıraktım içine. Bu inver şuruptur. Bozulmaz. Bir problem olmaz. Yağmalanmadıktan sonra bu arının kendisine aittir o. Hiç herhangi bir bozulma bir şey olmayacaktır. Ama bundaki bütün çerçeveler maalesef güve hasarı aldığı için, böyle tünel kazdığı için ona güve, arı o çerçeveleri işleyemiyordu, petekleri. Ben de komple aldım. Yerine yeni baştan sıfır, daha önce derin dondurucuda bekletmiş olduğum güve yumurtaları ve varsa herhangi bir kurt, mum kurdu ölmüş vaziyette tertemiz çerçeveler verdim ona ve beslemeye başladım. Mevcut ana arısı güzel ana arıdır. İyi bir ana arıdır. Bu kovanın hastalanmasının sebebi de şudur. Şimdi ben defaatle dediğim halde ben bu uygulamayı yapmıyorum. Normalde bu tip arıları gidip başka arının üzerine park ediyorum. O şekilde kıştan çıkartıyorum dediğim halde onu da nasıl yaptığımı videonun açıklama kısmına veya yorum kısmında paylaşırım o oynatma listesini. Yani ısrarla benim anladığım, ısrarla bizim milletimiz söyleneni, okuduğunu, izlediğini anlamıyor. Veya anlamak istediğini anlıyor. Hala işin daraltma kısmındalar. Ben normal sürede, normal arıcılığımda bu arılarla zaten çalışmıyorum. Ama kaybetmek istemediğim zaman da, ana arısını kaybetmek istemediğim zaman da gidip başka güçlü bir arının üzerine park ediyorum. Normalde çoktan bunu birleştirip geçmem lazımdı. Bir de bu test kolonisi gibi durumda bu. Yani daraltılmadan bir çerçeve arı kıştan çıkar mı çıkamaz mı? Onun da bir testi olacak. Ülkemizde yıllardan beri ortak akıl arıların daraltılması yönünde. Bunun dışına çıkana, benim gibi bunu bunun haricinde başka bir şekilde çalışana sürekli tepkiler geliyor. Yani o çerçeveyi ne yapacak o arı? E belki koymaya yerim yok. Dursun içinde. Ne zararı olacak? Bu ana arı, kaç kere söyledim, ana arı enayi değil. Gitsin sağa sola yumurta atsın da daha sonra soğuk gelince çekilsin, toplansın, dışarıdakiler yavru çürüğü olsun. Öyle bir durum yok. Yavru çürüğü sabit arıcılıkta oluyorsa varroa mücadelesi iyi yapılmamış demektir.
Çok hızlı bir şekilde arı nüfusu kaybı olmuştur. Diğer türlü yavru çürüğü taşımacı arıcılığın problemidir aslında. Giderler Ege'ye, Akdeniz'e, orada arıları hızlı bir şekilde geliştirirler. Ondan sonra gelip çıkarlar Doğu Anadolu'nun dağlarına, Karadeniz'in dağlarına. Gece sıcaklıkları normal bulunduğu bölgeden gittikleri bölgede en az on beş derece birden düşer aşağıya. Arı yumulur, salkıma girer. Dışta kalan çerçeveler çürük olur. Arının da eğer hijyen özelliği yoksa bu arıdan başlar ölmüş balık kokuları, yani kenara atılmış çürük hamsi kokuları gibi kokular gelmeye başlar kötü kötü. Dışarıya sökülmüş yavrular o falan olur. O arı daha toparlayamaz. Yavru çürüklüğünün olayı odur. Sabit arıcılıkta kolay kolay yavru çürüklüğü olmaz. Gerçi ben taşımacı arıcılık da yapıyorum. Gene yavru çürüklüğü olmuyor. Ha, ilk zamanlarda olmuştu. Temmuz ayının ortasında bile ben yavru çürüklüğünü yaşadım iki arımda. Kurtaramadım. Sıfırdan başladım. Bunların hepsi bir tecrübedir. Ben bunlardan geldim geçtim. Bu arıda bir şey olmaz. Bu arının tek sorunu şu olur. Bu arı önümüzdeki sezon bala yetişmez. Onun için de ben şimdi buna takviyeler yapacağım. Hatta kıştan çıkınca Şubat Mart ayında yine takviyeler yapacağım. Çok rahat bir şekilde bala yetişecek. Yine sıkıştırma yapacağım. Bugün hah, ta bunun geçmişini anlatıyordum. Bu arı Temmuz sonlarında, Ağustos başlarında yalancıya kaçmıştı kontrol ettiğimde. Bunun bulunduğu, çalıştığı aralıkta. Baktım yalancıya kaçmış. Üzerinde de yarım ballık vardı. Ben bunun balını hasat ederken bunu toparlarım dedim. Bunu getirdim buraya. Balını aldım. Ağustos'un sonunda. İçine bir tane ana arı verdim. Ana arıyı kabul ettirdim ve sonra bıraktım kendi haline. Arkasından kış beslemesi için üst yemlikle yemliği şurup verdim. Baktım şurubu alamamış bir hafta sonra. Çok azalmış. Tekrar onu tamamladım. İkinci bir hafta sonrasında baktığımda diğer arılarım tabii çekiyor şurubu. Bu çekemeyince anladım problem var. Kaldırdım yemliği. Baktım ki o yalancılama süresinde alttan yeni işçi arı gelmediği için nüfus birden çökmüş. İçeride büyüyen mum kurtlarıyla beraber baş edememiş. Onlar da bütün çerçeveleri gezmiş, dolaşmış, hepsine tünel kazımış. Arı ortada sıkışmış. Yani gerisini biliyorsunuz. Şimdi yine tekrar bu uygulamaya devam edeyim. Yani konu uzun oldu ama anlatmak zorunda hissediyorum kendimi. Bir de ben ben kimseye bir Allah kuluna abone olun demedim. Yorum yapın demedim. Bu videoyu paylaşın demedim. Ne bileyim yani ben fenomenim demedim. Ben kanaat önderiyim demedim. Ben kafama göre takılıyorum. Normalde benim çalışma sistemimde de bu tip arılar yok. Ben tamam arıları sıkıştırmıyorum ama arılarım güçlüdür benim. Muazzam güzel arılarla çalışırım. Kışa girerken kışa girerken yani ben başkasının üç arısı kadar bir arı gücüyle girerim. Ben öyle çalışıyorum yıllardan beri. Gayet de memnunum.
Bu, bu uygulamalarda mesela fazla yem verdim. Yani ben onu çekemeyeceğini de biliyordum ama amacım başkaydı. Artı invert şuruptu, koydum üzerine. Şimdi Ayhan Demir abi var. Ava Arıcılık var, Erdal Talha Başaran. Yani bu insanlar diyor bana ki bak kardeşim böyle yaptın ama böyle böyle sonuçları olabilir diyor. Mesela adamlar içi dışı bir takır takır söylüyor, yani eleştiriyor. Bunlar başımın üzerinde, eyvallah. Ben severim de öyle insanları, saygı da duyarım. Ama işin içine böyle alaycılık, rencide edici, böyle hakarete varan yorumlar oldu mu o benim benim geleceğim bir durum değil. Ben basar geçerim engeli. Polemiğe girmem yani. Çünkü ben anlatıyorum. Bu benim normalde yaptığım bir uygulama değildir. Bu bir test arısıdır. Normal arıcılığımda farklı uygulamaları zaten yapıyorum diye belirtmişsem, hatta bir öncesinde ben şurup ekşimesin diye tabi bu bazı maddeler katıyordum. Hatta invert, organik asitle invert de yapıyorum. O öyle çalışmalarım da var. Enzim çünkü çok pahalı olduğu için. Bunu yaparken ben hani tavsiye etmiyorum. Bunu şu anda deneme aşamasında, uygu-, deneme uygulamaları bunlar. Kimseye tavsiye etmiyorum. Böyle böyle yapıyorum diye paylaştığımda beni Düzceli birisi şikayet etmişti Tarım Bakanlığı'na. Adamlar geldi baktı, bir sürü işlem yaptılar. Baktılar ki arınlarımda bir kalıntı yok, herhangi bir sağlık bozulması yok. Zaten ballık katı da verilmemiş. Mahsule karışacak bir durum yok şerbetin. Öyle kapandı konu. Ben de onun üzerine gitmedim daha. Ne kimseyle paylaştım nasıl yapıldığımı, yaptığımı, ne de ben daha yaptım o uygulamayı. Ama yapılan bir şurup bir hafta dayanıyorsa onun üzerine o bir hafta daha ekliyordu o olay. Sonuca varsaydı. Çok iyi bir uygulama olacaktı. Şurubu aynı bu şekilde kovanın üzerine koy şurubu, çek git. İki hafta sonra tekrar gel. Şurubun bozulma ihtimali yoktu. Ama kimse yeniliğe açık değil. Ya da anlaşılmıyor. Ne bileyim. Neyse çok uzattım, ben buna devam edeyim. Evet. Bu invert şurup, arı bunu güzelce çekiyor. Buraya kadar inmiş. Ters çevirip delikli halde olsaydı ancak şuraya kadar inerdi. Çok az gelirdi. Nüfus da az çünkü. Bu şekilde daha iyi alır. Buradan yukarıda yürüyerek çıkıyor. O şekilde. Bu arı kendini yağmalatmadı. Yaşam mücadelesinde iyi ilerliyor. Şimdi ben de ona destek vereceğim.
Altında arı ezmeyelim. Üzerinde poşeti koyalım. Yağmacılık çok fazla. Şimdi bu çerçeveler yani kovanda olsa da olur, olmasa da olur. Ama yani olunca bir problem olmuyor ki. Ana arı buna gidip yavru atmayacak ki. Temiz, boş. Verdiğim yem buraya depoluyor. Polen de taşımış güzel. Yani daha da bir oturmuş gibi arı. Sanki. Öyle geldi bana. Heh. Bakın ana arı burada. Ana arı burada. Bu bir Azerbaycanlı kardeşim demişti bu arı açlıkla mücadele ediyor diye. Doğru dedi. Bakın normalde şöyle kocaman bir kalın bal kemeri olması lazım. Ama görüyorsunuz bir çerçeve arı nasıl kendine yavru alanı açmış. Hem ana arısı iyi hem de verilen şurup az az daimi bir şekilde üzerinde duruyordu. Onun etkisiyle oldu bu. Al işte buraya da güzel bir düzen kurmaya çalışmış. Bakın üste verdiğim yemi depolamış. Hı, buraya ana arı yavrulamış, larvaya dönmüş, üzeri kapanıyor. Şimdi polenli arılar var. Çok güzel. Şimdi yapacak olduğumu söyleyeyim size. Bu yavrulu, bu da yavrulu. Şimdi burada sökülmek üzere olan yavrulu bir çerçeve var. Hatta bakın sökülmüş. Bakın geliyor. Maşallah. Yeni sökülüyor, yeni doğuyorlar. İşte kış düzeni de böyle olması lazım. Böyle bal kemeri, hatta şurası polen. Polen kemeri, ortada da yavru. Ama yağmacılar geliyor. Hemen koyayım bunu. Bakın. Bu şimdi sökülüyor. Bu söküldüğünde yarın da hava sıcaklığı güzel. Bu akşam da güzel. Bunu şimdi saracaklar. Bundan doğacak güzelce bir işçi arı ve nüfus olarak atılım yapacak. Artı. Şimdi bitmedi. Benim güçlü arılarımdan bir tane Bakın ballı bir çerçeve. Full ballı. Alt tarafı erkek gözüymüş. Bunu duvardan aldım. Bakın bal kemeri. Muazzam. Şimdi bunu da bu dışa koyuyorum. Yavrulunun hemen dışına. Hı, yavrulunun hemen dışına bunu koyuyorum. Bu da artık bu arının mevduatı. Çok iyi bir şekilde artık bu arı bankasında parası var. Artık alttan gelen nüfusu da var. Yani gelecek kaygısı kalmadı bu arada. Herhangi bir gelecek kaygısı kalmadı. Ha şimdi bu boş çerçeveler. Bunlara şimdi koyunca bu arı yavru çürüklüğü mü olacak? Yok. Kafasına göre takılacak burada. Şu arada. Yavru düzeni orada. Bankasındaki besini burada. Tamam. Şimdi Şubat ayına gelince ben tekrar güzel bir beslemeye alacağım bunu. Ayrıyetten bir tane daha böyle yavrulu çerçeve vereceğim. Ve arı atağa geçecek. Nisan'ın başında kata bile gelecek bu arı. Ama besinle beraber bunları doldurmam gerekecek. Yine güzelce bir besleme yapmam gerekecek bu arıya. Yani masraf olacak. Evet. Yani şimdi straforla beraber bunun yanlarına koyup üzerini komple kapatıp yani neredeyse prese koymuş gibi bu arıyı almaya bir gerek yok ki. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Hop bunu da at buraya. Tamam. Dışarıdaki bu taraftaki üç tane, bu taraftaki iki tane bomboş çerçeve. Şu anda beş tane işe yarayan çerçevesi var bu arının. Biri de bu. Bunun da dış tarafı boş hatta. Burada benim verdiğim besini ve poleni depolamış. Bu burada. Burada kendi yavru alanı. Ana arı burada geziniyor. Burada şimdi benim vermiş olduğum yavrulu çerçeve. Bakın üzerini sardılar. Yavru sökülüyor. Bakın. Doğum anı. Bunlar şimdi nefer olacaklar. Maşallah doğdu. Hem de herhangi bir varroa hasarı da yok onda, görüyorsunuz. Kanadı, bacakları, cüssesi gayet iyi.
Bunu da ekledik. Ortaya yavrulu girdik, doğmak üzere olan. Bu yine kendisi, kendi oluşturduğu yavrusu var. Çok az bir şey. Onu da buraya koyduk. Bu da benim kendisine kış için garanti olması için verdiğim ballı çerçeve. Yanlardaki çerçeveler boş. Evet. Vermiş olduğum yavrulu çerçevenin düzeni güzel. Arkaya doğru şöyle ince bal kemeri gelip böyle kalınlaşıyor ya. Burada yavru alanı var ya. Arı kış salkımını burada oluşturacak. Düşük sıcaklıklarda milim milim ilerleyecek salkım. Hem bu bala ilerleyecek hem bu üstteki bala, kemere. Havanın ılıman olduğu günlerde de salkım açılacak. Gelecek bu dıştaki sırlı olan çerçevedeki balı çekip tekrar geri dönecek bu yavruluya. Normaldeki benim düzende budur zaten. Kış döneminde benim şuradaki şu üç çerçeve, buradaki üç çerçeve komple ballıdır. Ortadaki dört çerçevede yavru ve polen sahası vardır. Bazı arılarım çok doğurgandır, yani beşe falan bile çıkar. Onlara da bakarız. En az bu sağdan ve soldan iki çerçeve kütük gibi ballıdır. Arı kış salkımını burada oluşturur. Salkımın gevşediği günlerde açılır. En dıştaki çerçevenin en dış yüzünden itibaren balı yemeye başlar. Balı yer, ortaya tekrar toplanır. Açılır, balı yer, arı sütü üretir, yavrusunu bakar, toplanır. Açılır, yer. Yani kış çıkışında Mart ayında bu dıştaki çerçeveler boş olur. Bu boş olan çerçeveleri Mart ayında ben buradan kaldırırım. Bu mevcut bir ile onu alırım. Mevcut iki ve üç ile beraber sekiz ile dokuzu kenara açarım. Bu boşluğa girerim bu. Aradaki boşluğa bu dıştaki çerçeveleri girerim. Ana arı bunlara da yavru atmaya başlar. Benim daraltmaydı, hampetek vermeydi falan filan. Çok bir işim olmaz yani. Uğraşmam öyle. Tekrar yiyeceğini üzerine bırakayım. O yiyeceğe devam etsin. Onu çektikten sonra da zaten herhangi bir besleme yapmama gerek kalmaz. Aslında şu anda bile besleme yapmama gerek yok daha. Çünkü vermiş olduğum o ballı çerçeve ona yeter. üç dörtü nerede? Hmm. Evet, bu test arısı bir çerçeve arı daraltılmadan Şubat veya Mart ayındaki durumuna bakarız bunun.